Merhaba arkadaşlar. Size yeni bir oyunumuzu göstereceğiz.
Hangi oyun bu? Bak bakalım ne değişti oyunu mu?
Bak bakalım ne değişti.
Acaba neler değişti? Bakabilir miyim kartlara?
Bunlar
Ne var burada?
at, yunus,
Evet. Civciv.
civciv, tırtıl, maymun, insan,
Tırtıl. Maymun. Bakayım. Böyle farklı farklı kartlarımız var.
kertenkele, su, civciv.
Evet. Şimdi Atlas'cığım bak bu oyunda sanki böyle arkası önü hemen hemen aynı kağıtlar var değil mi?
Evet.
Yani burada bir kartımız var. Burada mesela ev var. Işıkları yanıyor.
Evet.
Pıt çevirdin. Ne oldu ışıklar?
Kapandı.
Işıklar kapandı. Yani ışıkların bir kapalı bir de açık hali var. Mesela bu karta bakalım. Burada bir ne var? Böyle ne bu biliyor musun?
Çift.
Böyle
Kuşlar gelmesin diye korkuluk.
evet, kuşları korkutmak için korkuluk.
Korkuluk.
Evet. Bu korkuluğun mesela kartın bir tarafında kuş var omzunda, öbür tarafında yok. Mesela burada bir ağaç var.
Artık oynayabilir miyim?
Ağaçta 3 tane portakal var, öbür tarafında yok. Şimdi hadi oynayalım artık o zaman.
Artık tekim yapabilir miyim?
Tamam, haklısın. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bana anlatır mısın? 6 tane mi, 9 tane mi, kaç tane koyuyoruz kart? 3 tane mi, 4 tane mi?
2 tane.
2 tane koyuyoruz. Peki ne yapacağız şimdi?
Bununla arkamızı döneceğiz. Böyle yapacağız.
Sonra da bu mu değişti diyeceğiz.
Aa. Evet.
Bak bakalım ne değişti mi diyeceğiz.
Bu değişti.
Tamam, şimdi sen
Sonra bir tane kart alacağız.
yeni koyacağız.
Koyacağız.
Ha. Sonra ne yapacağız?
Sonra
Yine bak bakalım ne değişti diyeceğiz. Ama ben karış. Ha. Hangisi değişti?
bu değişti.
Tamam, şimdi o zaman tamam.
Yine alacağız.
Senin için bak şimdi.
Yine alacağız, yine alacağız.
Şimdi bu kartlara bak. Tamam, şu an bakıyor musun?
Hı hı.
Şimdi dön arkanı bakalım. Şimdi bak bakalım ne değişti diyeceğim. Tamam mı? Dön bakalım. Bak bakalım ne değişti.
Bu.
Aa, nereden de yakaladın hemen. Şimdi o zaman iki tane daha koyayım. Olur mu?
Dedim öyle oyun.
Şimdi bak, iyi bak. Önce iyi bak, iyi bak.
İyi baktım.
Baktın, hadi bakalım. Şimdi birazdan bana bakacaksın. Bak bakalım ne değişti. Bakalım bulabilecek misin? Vay, çok iyi.
Kartal göz benim gözüm.
Hadi canım. Kartal gözmüş kendisinin gözü. İki tane daha koyuyorum bak o zaman. Dikkatli ol. Ama görmedin koyduğum kağıtları. Bak. Bak bu maymunu koydum. Tırtılı koydum. Tamam mı?
Tamam.
Hepsine emin oldun mu şu an yani?
Hı hı.
O zaman şimdi sana zor bir şey göstereceğim. Bakalım bulabilecek misin? Şu an bayağı zorladım. 8 tane orada kart var. Hangisi değişti? Bak bakalım ne değişti? İyi bak, iyi bak. Hangisi değişti? Bul. Hangisi değişti?
Bu.
Hayır. Bir tane değiştirdim sadece. İyi bak. O aynıydı. Ne oldu kartal göz? Hani?
Evet, o değişti. Aferin sana. Şimdi iyi bak. İşi birazcık daha zorlaştırıyorum. İki tane koyacağım, tamam mı? Bak, iyi bak.
Gördüm elindeyken.
Ama bir tanesini gördüm. Bak şimdi şu şapkalı. Bak bir de bu iguanayı koydum.
Tamam gördüm, dünyayı gördüm.
Hadi bakalım. Hazır mısın? Değişecek şimdi. Ne değiştiğini bana göstereceksin. Hadi dön bakalım. Bak bakalım ne değişti. Bir tane değiştirdim. Sadece bir tane. İyi izle. İyi izle. Hangisiydi acaba?
Seni bir türlü anlayamam.
Anlayamadım mı? Kafanı çevir. Bak şimdi bunların hepsine iyi bak. Dön şimdi, bir daha sorayım o zaman. İyi bak. Döndün. Tamam mı?
Yapmamışsın ki.
Yapacağım şimdi ya. Sakin ol. Bakma oraya, bak bakalım. Şimdi bak bakalım ne değişti. İyice izle. Acaba hangisi değişti? Bayağı zorlaştırdım.
Bu.
Aferin. Şu an 10 tane var. Normalde mesela hafıza ile ilgili çeşme geldi.
Çeşme geldi.
Hadi bakalım. Bunu da böyle akıyor olsun.
Çeşme akıyorsa sonra kapanacak.
Şöyle koyalım. Tamam, şöyle yapalım. Şimdi normalde arkadaşlar mesela bekle.
Bakıyorum. Bak.
Daha değiştirmedim. Bekle, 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 bekle. Değiştirmedim daha, bekle, bekle. Evet, normalde arkadaşlar burada toplamda 11 tane oldu. Bayağı iyi yani 11 tane şeyin içerisinden.
Neyi değiştirdin ha?
Aferin. Çok kartal gözlüsün sen. Tebrik ederim.
Nereden nereden?
Tebrik ederim.
Aha.
Gel bakalım. Şimdi bir tane de küp geldi.
Küp geldi.
Bu küpleri böyle koyuyorum. Tamam mı?
Vay canına. Bebek oyuncağı.
12 tane. Hele ki Atlas'ın yaşında bir çocuk için bebek oyuncağı.
Bebek oyuncağı.
Bekle o zaman <laughs> bakalım ne olacak bebek oyuncağı. Şimdi evet, bak bakalım ne değişti. Gerçekten zorlayıcı bir şey. Hangisi değişti? İyi izle.
Suyudaki ısıktan göremiyorum, o yüzden böyle.
Tamam, öyle yap. Şuradaki ışıktan göremiyormuş.
Bu.
O öyleydi demin. Zaten demin onu değiştirmiştim ya.
Hayır, demin bu böyleydi, sonra böyle oldu.
Aa pardon, yanlışlıkla mı değiştirdim ben o arada acaba? Tamam hadi bakalım. Başka asıl bir tane daha değiştirdim. Sen onu bul. Hangisiydi acaba o? İyi izle bakalım. Hangi şey? Ne olmuş olabilir? Çok mu zor geldi? Değil. Başka bir şey değişti.
Ha bu.
Aa evet, işte bu. Aferin, aferin. Tebrik ederim. Şimdi son kez soruyorum sana, tamam mı? Hadi bakalım, bunu bilebilecek misin?
Sonra dondurma oynayacağız, tamam mı?
Tamam, sonra başka bir dondurma oyunumuz var, onu oynarız. Hazır, dön bakalım. Bak bakalım ne değişti. İyi bak, iyi bak, dikkatli bak. Hangisi değişmiş olabilir? Tek tek iyi izle. Bu değişmedi, bu düzdü.
Baba bunu hiç bu.
Evet. Bravo.
Kartal gözlüyüm.
<laughs> Kartal, kartal gözlüsün. Aferin.
Şimdi buna.
Ama sen söyle. Heh.
Bundan sonra.
Sen söyleyince anlamı yok ki. Nasıl olacak o iş? Ben bunu şimdi değiştirsem böyle ne anlamı var? Sen söylemiş oldun. <laughs> Peki şöyle yapalım. Sen değiştir, ben bakayım. Ne dersin?
Tamam.
Bak hadi bakmıyorum. Bir tanesini değiştir.
Güzelce değiştir bakalım. Değiştirdin mi?
Dur. Hayır.
Hepsini düzgün koy.
Değiştirdim.
Güzel değişti mi?
Evet.
Bakıyorum. Bakıyorum. Burada ben elmaları yok etmiştim. Elmalar geri mi geldi? Bu tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Şu küpler mi değişti?
Hay bu.
Aa!
<laughs>
Ne oldu ya? Ben oradaki kuşu nasıl görmedim? Tamam, bir daha yapalım mı? Ben bunu hiç başaramadım şu an.
Tamam.
Çok kötü hissettim kendimi. Şimdi balığı aldım. Tek tek bakıyorum, tamam mı? Bunlara bakıyorum. Şimdi hafızama yerleştiriyorum. Şu an hafızama yerleştir. Değiştir bakalım. Baktım bakalım ne değişecek.
At.
Bekliyorum. Açayım mı? Hemen değiştirdim mi?
Evet. At.
Bu mu?
Evet.
Vay, yaptım. Tebrikler. Uçuyordu, oturmuştu. Aferin. Artık
Şimdi tavuğu aldık. Şişmiş tavuk.
daha bunların hepsini koyacağız mı böyle?
Evet. Bu son, bu son.
Bu son mu? Bir daha ben mi yapayım?
Evet. Ay ben.
Hadi yap o zaman. Tamam. İyi bak önce bir. Hepsine bir bak. Hepsine bir.
Baktım.
Peki. O zaman hemen. Evet. Dön bakalım. Bak bakalım ne olmuş.
Bu.
Nereden bildin?
<laughs> Elinin oradan döndürdüğünü gördüm.
Hemen anladın mı? Aa, sayım o zaman hile olur.
Hayır, sadece elini gördüm böyle döndürdüğünü.
Eyvah, öyle hile yok. Tamam, kapat gözlerini. Bekle şimdi. Bekle. Tamam mı?
Tamam.
Bak tamam hadi. Hiç bakmak yok. Tamam. Şimdi düzeltiyorum hepsini.
Tamam, tamam.
Hadi bak bakalım. Şimdi bak. Aferin. Vallahi billahi. Aferin oğluma. Evet arkadaşlar. Bak bakalım ne değişti. Çok keyifli. Hafıza oyunu gördüğünüz üzere.
Dondurmayı alıyor.
Tamam, hadi dondurma oyununu al git gel. Bu oyunda hafızamızı geliştirmeyi hedefledik. Çocuklarınızla oynayacağınız çok keyifli oyunlardan bir tanesi. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ne olur hatırlayın. Mümkün olduğunca bu yönde bize destek verirseniz motive olmamızı sağlamış olursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolarla yanınızda olacağız inşallah.